Sevgili takipçilerim, bugün sahura böyle dilimli ekmek üzeri yumurta, peynir karışımı bir şeyler yapıp fırına süreceğim. Çok nefis oluyor, çok güzel oluyor. Bunu çocuklar dahi çok seviyor. Bu şekilde ekmeğimizi dizdim. Şimdi üzerine 2 tane yumurtamız var. Bu şekilde şöyle birazcık da süt koyuyorum. Yarım çay bardağının hepsini koymadım bile. Güzelce bunu bir çırpalım. Şimdi karışımımızdan bu şekilde üzerine döküyorum biraz. Direkt içine de batırsanız olur. Onu da göstereyim bir ben. Bu şekilde yani batırmada böyle de yapabilirsiniz. Şöyle biraz normal peynirimiz var. Beyaz peynir koyabilirsiniz. İstediğiniz peynirlerden koyabilirsiniz bunları. Şimdi üzerine 2 tane yeşil biber doğradım. Bu şekilde koyuyorum. Tekrar bunların üzerine de domates koyuyorum. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu şekilde üzerlerine birazcık kekik serpeliyorum. Bu da harika bir lezzet veriyor. Biraz da böyle pul biber döküyorum. Şimdi en son üzerine biraz da kaşar dökeceğim. Bunu küçük dilim pizza diye de yiyebilirsiniz. Böyle atıştırmalık diye de çok güzel oluyor. Önceden ısıttım fırınımı. Hemen fırına süreceğim. Güzelce üzeri böyle pişinceye kadar zaten çok çabuk oluyor. Hemen sür çıkat oluyor. Onun için özellikle basit şeyler gösteriyorum. Sahurda gidecek şeyleri. Çok kolay bir şey.
Bunlara ölçü vermiyorum. Onun için hiç ölçü söylemedim. Göz kararı yaptım hepsini de. Şimdi fırına veriyorum bunları. Şimdi ekmeklerimiz bu şekilde servise hazır. Şöyle çıtır çıtır tutup bunu da böyle ısıra ısıra yiyeceksin. Ama şahane olmuş. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolar için takipte kalın. Hayırlı sahurlar.